VIP 1, 2, 3 nasıl oluruz? Yani VIP seviyemizi nasıl arttırırız diye sormuşsunuz. Bunun cevabı şu. VIP seviyenizi oyuna para yatırmadan arttıramazsınız. Burada oyunda şu yukarıda sağda ayrıcalık kısmına geldiğimizde burada göründüğü gibi bak 0 yazıyor VIP kısmında en üstte. Şimdi burada 65 liralık bir paket var. Bunu aldığımızda artı 250 VIP puan alacağız. Bu 350'yi aştığında VIP 1'e geçecek. Ondan sonra tekrar bir seviye verecek bize. Tekrar para yatırınca o seviyeyi aştığımızda VIP 2, 3, 4 vesaire para yatırdıkça bu şekilde ilerleyeceksiniz. Tabi burada VIP'lerin bu şekilde avantajları da var. Para yatırıyorsunuz eğer buradaki avantajlardan da faydalanıyorsunuz. Aynı zamanda yatırdığınız parayla aldığınız, yani bu mesela ne alırsınız? Siz buradan mesela hazine kristali kartı aldınız. 650 liraya aldınız. Direkt 1000 VIP puanı veriyor. Yani yüksek ihtimalle bu yani birinci seviyeyi atlatacak, ikinci seviyeyi geçirecek. Belki 3'e bile geçirebilir ama 3'e geçireceğini sanmıyorum. İkinci seviyede kalırsınız. 2,5 civarı falan filan olur. VIP seviyenizi başka şekilde arttıramazsınız. Oyuna sadece para yatırarak VIP seviyesi arttırabilirsiniz. Şimdi bir sonraki soruya geçelim. Bir kahramanı geliştirdik. Yıldız seviyesini arttırdık. Bu kahramanı harcadığımız malzemeleri nasıl geri alabiliriz? Bu kahramanı nasıl sıfırlayabiliriz diye sormuşsunuz. Bunu şimdi şu şekilde yapabiliriz. Kahraman çantasına geldiğimizde. Kahramanlarımızı burada görüyoruz. Mesela ilk başta bir tane kahraman seçelim. Garuda'ya bakalım. Kahramana tıkladıktan sonra kahraman etkinleştirme kısmına, yani şu üçüncü kısma geldiğinizde sol altta dönüştür kısmı var. Siz bu dönüştür kısmına tıkladığınızda iki seçenek çıkıyor. Birisi değiştir kısmı, diğeri de geri al kısmı. Şimdi değiştir kısmında kahraman değiştiriyorsunuz. Orası başka bir şey. Kahramanı eğer ki geri almak istiyorsanız, yani harcadığınız malzemeleri geri almak istiyorsanız şuradan geri al kısmına gireceksiniz. Burada zaten şu şekilde görebiliriz. Burada kahramanı 5 tane ruh sembolüyle birlikte geriye alabiliyoruz. Bu ruh sembolü olmadan kahramanları geri alma, harcadığımız malzemeleri geri alma işlemi yapılamıyor. Ve alt tarafta da ön izleme kısmında şunları görebiliriz. Ne verecekmiş bize biz bu kahramanın sıfırladığımızda? 9 tane 5 yıldızlı Garuda verecek. 13 tane 5 yıldızlı kukla verecek. 3 tane 6 yıldız kukla, bir tane 10 yıldız kukla, burada 9 yıldız verecek. 3 tane pardon, bir tane diyorum. 3'er tane de bunlardan verecek. 9 ve yıldızdan ve 10 yıldızdan. Yani aslında şöyle, kahramanın gelişimi için siz neler verdiyseniz ilk başta işte 10 yıldız olması için, ondan sonra 10 yıldızdan sonra E1, E2, E3, E4, E5 seviyelerini atlatmanız için ne malzeme harcadıysanız, kahraman olarak ne malzeme harcadıysanız bunları size geri verecek. Ama bunları yaparken harcadığınız herhangi bir başka malzemeleri, mesela altını vermeyecek. Yani siz de o altını kaybetmiş olacaksınız bir kahramanı geri aldığınızda. Kahraman geri alımı bu şekilde yapılıyor. Garuda'dan başka bir kahramana da bakalım mesela aynı şekilde. Buradan geriye çıktığımızda tekrardan çantamıza geliyoruz. Mesela şu kahramana bakalım. Tekrar 3. kısma gelip şurada dönüştür kısmına bastığımızda burada tekrardan 5 tane ruh sembolü kullanarak kahramanı yükseltmelerini geri alabiliyoruz. Tabii ki altın vesaire dışında. Buradaki bize mesela başka bir kahraman da kullanmış olsak biz burada. Mesela kukla yerine başka bir kahraman kullandığınız bu kahramanı geliştirirken size o kahramanları değil de kukla şeklinde veriyor. Yıldızları farklı oluyor sadece. Yani bir 6 yıldızlı veriyor mesela burada, bir 5 yıldızlı veriyor. Sadece kahramanın, hangi kahramanı sıfırlıyorsanız o kahramanın yıldızlarını, 5 yıldızlısını veriyor. Peki bu ruh sembolünü nasıl elde edebilirsiniz?
Bunu da şu şekilde elde edebilirsiniz. Buradan geriye çıktığımızda büyük etkinlikler kısmına geldik. Burada her hafta tekrarlanan haftalık etkinlikler var. Siz şimdi haftalık etkinliklerden bazen elmasla satın alma olabilir, bazen bir etkinliği yaptığınızda kazanacağınız olabilir. Bu şekilde bunları alabilirsiniz. Buradaki haftalık etkinliklerden haftalık etkinlikleri yaptığınız sürece buradan ruh sembolünü alabilirsiniz. Ayrıca aylık etkinliğe geldiğimizde Süper Dilek Havuzu etkinliğinin sonuncusunda, yani 50 kez dilek tut kısmını bitirdiğinizde de aylık olarak 5 tane ruh sembolü alabilirsiniz. Yani bu şu demek, siz aylık 5 tane ruh sembolünü Süper Dilek Havuzu etkinliğinden alabiliyorsunuz. Yani bir tane kahramanı aylık olarak siz sıfırlayabilirsiniz demek oluyor bu. Tabii ki şunu yapmayın. Gidip de burada mesela bakalım herhangi birine tıklayıp tekrardan. Benim 60 tane var şu an elimde olan. Yani ben aslında 12 tane kahraman sıfırlayabiliyorum demek. Ben bunları neden kullanmıyorum? Çünkü ileride lazım olur diye. Ve şu an sıfırlayacağım karakter yok. Yani şunu yapmayın sakın. Girdiniz bir karakteri geliştirdiniz. Ondan sonra karakteri geliştirdikten sonra daha güçlü olacağını bekliyordunuz. Karakter güçlü değil. Ondan sonra ben hani boşuna ben bunu geliştirmişim, başka karakter geliştireyim, malzeme de lazım nasıl olsa diye karakteri geri alıp başka karakter geliştirme. Bu hatayı yapmayın. Bu sizin gelişiminizi çok çok yavaşlatır. Hangi kahramanların geliştirilmemesiyle alakalı video çektim. Hangi kahramanları geliştirilebileceğiyle alakalı da videolarım var. Nasıl ilerliyorum diye bir videom var. Bu videoyu izleyebilirsiniz. Yani genel olarak ruh taşlarını, ruh sembollerini kesinlikle boşa harcamayın. Doğru kahramanları geliştirin. Doğru kahramanları geliştirirken de nasıl geliştireceğinizi bilmiyorsanız eğer videolarıma bakabilirsiniz. Hangi kahramanlar geliştirilmemeli ya da nasıl ilerliyorum diye videolarım var. Orada hangi kahramanların geliştirilmesi gerektiği, hangi kahramanların da geliştirilmemesi gerektiği ile alakalı bu iki videoda bunlardan bahsettim. Bu tarafta da sınır etkinlikleri kısmında size sürekli, yani belki de denk gelmeyebilir. Mesela bu haftaki etkinliklerde sanırım yok. Ruh sembolü alamıyoruz yani. O yüzden aylık etkinlikten süper dilek havuzunu yapmayı unutmayın. Buradan bunu aldıkça biriktirin. Size lazım olduğunda da alın kullanın. Şimdi bir sonraki soruya geçelim. Otomatik savaşta altın kazan görevi var. Nasıl yapacağım diye sormuşsunuz. Sorunun cevabı şu şekilde. Şimdi burası Acemi Büyüme Planı'nın birinci bölümü. Normalde işte 52 bölüm var. Ben 52'ye kadar geçtiğim için birinci bölüme gelip oradan başlattım videoyu. Mesela buradaki şu en alttaki otomatik savaşta 1000 altın edin diye bir görev var. Bu yüksek ihtimalle ilerlerde de devam ediyordur ki yani öyle hatırlıyorum ben, devam ediyor. Evet, mesela 5000 altın edin. Başka var mı? Gibi gibi görevler var. Yani mesela 200.000 altın elde edin otomatik savaşta diye bu şekilde görevler var. Şimdi bu daha ileriye doğru da devam ediyordur. Şimdi buradan çıktım. Acemi büyüme planı tekrar geldim. 52 değilmiş, 42 bölünmüş. Yanlış hatırladım. Şimdi şöyle, bu otomatik savaşta altın elde edin görevini şu şekilde yapıyorsunuz. Buradan sefere geliyorsunuz. Sefere gelip şu şekilde yukarıda altını al dediğiniz an buradaki acemi büyüme planındaki göreviniz, yani ne kadar topladıysanız 200.000 diyorsa mesela siz oradan aldınız 20.000. 20.000 ilerliyor. Bunu bir şekilde 200.000 yaptığınızda otomatik savaşta altın elde edin görevini tamamlıyorsunuz. Şimdi bir sonraki soruya geçelim. İlahi Adada mühür tüketme görevi var. Bunu nasıl yaparız diye sormuşsunuz. Bunu çok kolay bir şekilde şöyle yaparsınız. İlahi Adaya gidelim. Önce görevlere tıkladığımızda şurada macera birliğinde bir mühür tüket diyor. Buradaki aslında anlatmaya çalıştığı şey macera birliğindeki mühürü tüketmek değil. Burada birazcık yanlış yönlendiriyor oyun. Yani oyunun daha doğrusu Türkçesi size yanlış yönlendiriyor. Yabancı değil, yani İngilizce'de nasıldır bilmiyorum. Maceraya geldiğimizde, gerçi şöyle anlatayım. Mührü şöyle kazanıyoruz. Maceraya tıklıyoruz.
Burada mühürlerden 5 elde et yazıyor. Gördünüz değil mi? Mühürlerden buradan üzerine tıklayıp mühürlere ne olduğuna bakabilirsiniz. Şimdi biz bunu harcadıkça bir kere keşfet diyeceğim. Keşfete bastım. Bekliyorum. Zihin mührü geldi. Hava mühürler geliyor. 5 tane mühür kazandım. Şimdi buna zorlu görev deyip savaş diyeceğim. Kazandım, tamam diyelim. Şimdi tekrardan sıfıra döndüm. Ben burada her bir tane harcadığımda burada bunun seviyesi artıyor bu şekilde. Şu anda gördüğünüz gibi 2 oldu. Bir tane daha harcadım, zorlu görev dedim. Tamam dedim. 3 oldu. Yani burada aslında her dayanıklılığınız geldiğinde, yani şu çapa olanını harcadığınızda, yani keşfet dediğinizde burası birikiyor. 10 olduğunda da buradan mühür kazanıyorsunuz. Peki bu mühürleri şimdi kazandık. Bunları nasıl harcayacağız? Tekrar geri geldik. İlahi Adadayız. İlahi Adaya tıkladık. Şuradan Macera Birliği'ne geliyoruz. Bildiğimiz adadan İlahi Ada'daki kendi adamıza giriyoruz ve buradan Macera Birliği'ne tıklıyoruz. Sonrasında çantaya tıkladığımızda zaten bizde olan mühürleri bu şekilde görebiliriz. Herhangi bir yere tıkladığınızda mesela şurada bir tane sefer başlatılması gerekiyor gibi gözüküyor ya. Bunu şöyle buradan aşağıya gezerek de bunları görebilirsiniz. Nerelerde ne var? Bu İlahi Orman diyarına gidip de görebilirsiniz aynı şekilde bunu. Bunu yaptıktan sonra mesela herhangi bir rastgele birine tıkladınız. Buna katıl derseniz sizin bu ikisini doldurmanızı ister. Bir tanesini doldurup da katıl diyebilirsiniz. İkisini doldurup da tamam dediğinizde bu şekilde şu an iki mühür tüketmiş oldum ben. Aynı şekilde hızlı katıla bastığımda ise buradaki bu sayfadaki hepsini yeniler. Yani sayfadaki bütün mühürleri tüketerek katılır. Şimdi çantama tekrar baktığımda mühürlerimin azaldığını görüyoruz zaten. Mühür tüketme olayı bu şekilde. Mührü macera birliğinden kazanıyoruz. Harcayacağımız zamanda da buradan harcıyoruz. Çantada neler olduğunu görebiliriz. Hangisini tükettiğiniz fark etmez. Herhangi birini tüketebilirsiniz. Bir sonraki soruya geçelim. Ekipmanları 3 tane toplayıp yükseltelim mi yoksa altın ve taş harcayarak mı yükseltelim diye sormuşsunuz. Şimdi hemen şöyle demirciye girelim ve bu üret kısmına girelim. Şimdi herhangi bir ekipmanı bu ekipmandan 3 tane toplayarak yükseltebiliyoruz. Bu ekipmandan, yani şu ekipmandan 3 tane varsa bir tane bundan yapabiliyoruz. Ve buna sadece altın istiyor. Altın harcayarak, para isteyerek istiyor yani. Bunu bu şekilde yapabiliyoruz. Bu hepsi için geçerli. Aynı zamanda Gri cücelerin kutsaması kısmına girdiğimizde burada 4 yıldızlı herhangi bir seti 5 yıldızlıya, 5 yıldızlı herhangi bir seti de 6 yıldızlıya çıkarabiliyoruz. Bu şöyle oluyor. 4 yıldızlıya 5 yıldızlıya çıkarmak için 40 M altın ve 1500 elmas ya da taş harcıyoruz. Aynı şekilde burada zaten üzerinde 60 M ve 2500 yazıyor. Bu şekilde iki farklı şekilde yapabiliyoruz. Şimdi bunlardan hangisi mantıklı? Eğer ki sizin altına ve taşa ihtiyacınız varsa siz bunu kullanmayın. Neden? Çünkü çok daha az altın harcayarak bunu yapabileceksiniz demektir. Ve bunu tam set olarak yapabiliyorsunuz. Yani diğerini parça parça da yapabiliyorsunuz. Bunlardan herhangi birini kullanmanız gerektiğinde mesela bir eseri buna yükselteceksiniz. Yani toplamda burada 100 M ve 4000 altın elmas harcamanız gerekiyor. Bu çok mantıksız. Ama bununla alakalı bir sıkıntı çekmiyorsanız bunu çok rahat yapabilirsiniz ki şuraya geldiğimde, buraya geldiğimde de şöyle bir durum var. Şimdi mesela ben bundan 3 tane yapabiliyorum. Bundan 10 tane. Bundan 3 tane. Bundan 5 tane. Yani ben aslında şundan bile şu anda kaç tane çıkartabilirim? Belki de toplama baktığınızda yani hepsini yaptığımda çok daha fazla çıkacaktır. 3 taneden çok daha fazla. Bu yüksek ihtimalle hepsi için geçerli. Bakayım. Evet. Aynen öyle. Bu şu demek. Oyunda bir yerden sonra siz sürekli işte ekipman yükselteyim, ekipman birleştireyim yapmıyorsunuz. Zaten belli kahramanlarınız oluyor. O kahramanı elde ettikten sonra ona bir tane set yapıyorsunuz. Ondan sonra devam ediyorsunuz. Uzun bir süre yapmıyorsunuz diğer kahramanı yapana kadar. Gibi gibi bu şekilde ilerliyor. O yüzden elmas ve altın harcamanız çok mantıksız. Bunları çünkü bekleyip alabilirsiniz ki etkinliklerden falan Şunlar falan, yani şu 4 yıldızlar falan geliyor. Etkinliklerden falan da bir süre boyunca oynayıp bunları elde ederseniz çok rahat bir şekilde 6 yıldızlı yapabilirsiniz.
Sorduğunuz sorulara cevap verdiğim videoların devamı gelecek. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.